Diyala emlak fiyatları bilinmeyen bir nedenle artıyor. Vatandaşlar ise hükümetten arazi dağıtılmasını talep ediyor.
Diyala'da ev kiralarının fiyatı yükseleniyor. Diyala iline bağlı olan Karatepe ilçesinde tüm ev kiralarının fiyatı yükselendi. Sebebi ise etraftan gelen köylerin insanları ilçeye geldi. Kimi kiradan, kimi de ev alıp yerleşiyor.
Bizim Karatepe'de ev kirası bahadır. Yani Karatepe özü sah indi qadadır, ev kiraları bahadır. لأن ki قطعة indi قطعة var محافظة بلا سعر yoktu. قطعة vardı indi yirmi milyona, otuz milyona var. Adam geldi her yerden geldiler, diyor yirmi milyonda al yirmi beş veririm sana, otuz milyon veririm sana. فبunlar akarat kaldırdılar üstümüze. Mantıka ahali bu kabiliyeti yoktu. Dam icar yüz metrede, yüz elli, iki yüz metrede e, kirası iki yüz binlerde. فbu iki yüz binler çoktu. Aile sahibi çok çoktu yani. فbu bu akaratı biz rica ederiz hükümet yer paylasa bu aleme, bu akarat oğaçı ener, bu evin kirası bir bela baha olmaz. فعلم bunu hayır kalıp yani.
Burada iki yüz iki yüz elli bin arada muhafazada ne yani merkez muhafazada kirası?
Muhafıza takriben aynen yani ucuz daha ucuzdu. لأن orada ucuzdu. Maişet de vardı. Hatta ucuz olmasa kira orada evin kirası. Yani ev sahibi edebilir işlesi, amil işlesin, günlükçülük etsin ve edebilir günlük. Bizim mıntıkamızda hiçbir kasabat yoktu. Ya fellahlık edesen, ya ratib üstü yaşasan. Ayrı sanatkar yoktu mıntıkamızda. Mıntıkamız ölüptü. Bəs nədir? Akarı çok bahadır bizde.
İlçe vatandaşlarının sözlerine göre arazi parçasının iki yüz metresi kırk milyona ulaştı ilçede.
Şimdi بالنسبة evler bahalı. Yer bahalı. Bir kısım vardı ne özü icara verebilir. Ne de zamı vardı. Yani çoxu alem müsaade edir özlerine. Tevzi arazi yoktu burada şimdi. Kıtaları kimse tevzi etmiyor. Ve zahmet, zahmet yani.
Kıta ne yani yani bir parça yer ne yani?
Kıta var altmış milyona, yetmiş milyon, seksen milyona satın kıtaları. Yani ma enzellahu biha sultan.
Eydi bu yani makul bu sa'irler.
Ne? طبعا معقول değil bu yok. Hiç makul değil. Makul değil. İcar da, icar da pahalı. İcarat iki yüz, burada iki yüz mal, iki yüz mal değil bizim burada. Yani burada icar gelse yetmiş beş bin, çok çok yüz bin. Buradan demenin cemaat iki yüz oturur icar. iki yüz bin. Özü bir kasıp iki yüz bin, yani ne de böyle sonra yani çok zahmet. Yani
Eydi yer paylamadılar ya yüzde.
yok yer tavsiye, yeter yok tavsiye yani.
Neden çıkıyorlar televizyonda değiller yer var.
Nihan han tavsiye görmemişsin.
بس اعلام yok.
بس نعم yok yer tavsiye.